Zübeyir'le Havva hala aramadı. Sinan,
Hı.
Rüzgar'la hiç bu konuyu konuştun mu?
Hangi konuyu?
Yani biz evleneceğiz ya. Gelmedi.
Ha ya başı çok ağrımış. Çıkamamış evden. Ama çok tebrik etti.
Ha.
Ne demek hı? Yine ne oldu Pelin?
Yani bir şey soracağım ama bana kızmayacaksın.
Sor.
Yani Rüzgar'ın böyle bildiğin bir rahatsızlığı falan var mı?
Yo, hayır.
Yani hiç hastaneye falan yatmış mı?
Ne var dilinin altında Pelin? Ne rahatsızlığı, ne hastanesi?
Ruhsal bir hastalıktan bahsediyorum Sinan. Rüzgar bu ilacı kullanıyor.
Nereden buldun sen bunu?
Tişört arıyordum yani. Rüzgar panik yapmıştı orada.
Dedesinin hastalığı onu çok etkiledi. Yani onun için kullanıyor olabilir.
Sinan, bu ağır psikotik bir ilaç. Yani sıradan bir sakinleştirici değil. Ya Rüzgar şu an sandığın kişi bile olmayabilir.
Konuyu yine seni kaçıranın o olduğuna getireceksin sanırım.
Yani bana inanmak istemiyorsun ama...
Ben Rüzgar'ı tanıyorsam böyle bir şeyi asla yapmaz diyorum.
Annem ikna oldu ablacığım. Pelin'le görüşmek istiyor. Peluşum, Rıza amca ikna oldu. Sinan'la görüşmek istiyor.
Allah'ın belası. İlaçlarım yok işte, yok. Almış ilaçlarımı, yok. Yok buradaydı. Yok, yok, yok.
Rüzgar!
Yok, beni delirtmek istiyorsun ama delirtemeyeceksin öyle. Kolay kolay beni delirtemeyeceksin.
Rüzgar ne yapıyorsun?
Pelin ilaçlarımı almış, yok hiçbir yerde bulamıyorum. Yok işte, yok.
Rüzgar bir dinler misin beni?
Seni dinleye dinleye bu hale geldim zaten. Sinan, kör müsün, aptal mısın? Bu kız önce onu, benim onu kaçırdığımı iddia etti. Şimdi de gelmiş odama girmiş, eşyalarımı karıştırmış, ilacımı almış işte, yok.
Bak Pelin ilacını falan almadı.
Bıktım ona toz konduramamalarından. Odama geldi diyorum, eşyalarımı karıştırdı, ilacımı aldı. Yok, daha ne yapması lazım ya? Beni delirtmek istiyor. Beni delirtmek istiyor. <laughs> Belki de öleyim istiyor, bilmiyorum.
Rüzgar.
Ben deli.
Çantandan düşmüş. Sana yetişmeye çalıştım ama gitmiştin. Bak. Pelin'in odana girip ilaçlarını almasına imkan yok. İnan bana imkan yok.
Hala onu koruyorsun. Sinan, sen önceden böyle değildin. Önceden hiç böyle değildin. Sen çok değiştin, hiç böyle değildin ki.
Tamam, tamam. Tamam, tamam sakin ol bak. Haklısın. Haklısın, ben ben çok değiştim. Ama önce ilaçlarını al, tamam? Sonra bunların hepsini konuşacağız. Hepsini konuşacağız. Sana su getireyim mi? Tamam. Tamam, sakin ol. Geçti.
Bizi sevdiğini söyleyenler neden mutluluğumuzu paylaşmaz? Ne yapmamız gerektiğine kararı çoktan vermişler. Bizim iyiliğimiz içinmiş meğer. Bizim için iyiyi kalbimizi açıp mı gördüler? Sinan, kafamın içinde depremler olmuyor gibi hissedebildiğim tek an, senin omzuna saklanabildiğim zamanlarsa ya da bana bakmadığında izlerken seni. Biz hep saklanacak mıyız? Ya da ortalara dökülsek, saçılsak, bir daha toparlanamayacak kadar dağıtacaklar mı bizi? Cehennemin başkaları olduğunu öğrenmiştim de bir kitaptan. Kimse bana mutluluğa cehennemden geçerek ulaşabileceğimi söylememişti. Olsun. Sen tutarsan elimden, gözüm kapalı geçerim. Saç telinden, ince köprülerden bile. Altımda alevden okyanus.
Sinan kaçalım buradan.
Olur, olur. Ben Sebastian'ı arayayım, atımı hazırlasın o zaman.
Ya dalga geçme. Az önce çok ciddiydim. Yani. Başak'ı düşününce bu fikirden vazgeçtim ama... Şimdilik.
Hayatım yarın sözlenecek olan Başak'ı yalnız bırakmak bizim cesaretimizi aşan bir şey. O yüzden biz unutalım onu. Bizde o yok. Ama ne yalan söyleyeyim, seninle kimsenin olmadığı bir yerde baş başa vakit geçirmek fikri bana da iyi geldi. Bir konu daha var Pelin. Rüzgar. Bu ilaç meselesini konuştum.
Ne söyledin? Yani o ne söyledi?
Çok acayip bir şey oldu. Ya açıkçası çok anlatmak istemiyorum. Ben de anlamaya çalışıyorum ne yaşadığımı. Daha doğrusu Rüzgar'ın ne yaşadığını anlamaya çalışıyorum ama... Haklı olabilirsin. Rüzgar'da tuhaf bir şey var.
Bu sefer kaybeden ben olmayacağım Sinan. Pelin olacak. Hayatımın üzerine yemin ederim ki kaybedeceksin Pelin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.